Futbol sahaları genelde alkışlarla, sevinçlerle doludur.
Ama bazen en sessiz çığlık kalecinin eldivenlerinin ardında saklanır. Robert Enke Almanya'nın en yetenekli kalecilerinden biriydi. Ama onun en zorlu rakibi sahadaki forvetler değil, kendi içindeki karanlıktı. 1987'de futbola başlayan genç Robert kısa sürede dikkat çekti. Refleksleri, sakinliği, liderliğiyle herkes ona geleceğin kalecisi diyordu. Almanya, Portekiz, İspanya her adımında biraz daha yükseldi. Ama zirveye yaklaştıkça yalnızlık da büyüyordu. 2006'da hayatı tamamen değişti. Küçük kızı Lara doğuştan kalp hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. O günden sonra Robert için kalenin içi eskisinden çok daha karanlıktı. Takım arkadaşları onu güçlü biri olarak görüyordu. Ama kimse bilmezdi evde yalnız kaldığında sessizliğin ne kadar ağır olduğunu. Basın performansını eleştiriyordu. Artık o eski Enke değil diyorlardı. Ama kimse fark etmiyordu. O sabah antrenmana gitmek için yatağından kalkmak bile onun için bir savaştı. Eşi Teresa yıllar sonra şöyle diyecekti: "Onunla konuştum, iyi olduğunu söyledi ama gözlerinde artık ışık yoktu." 10 Kasım 2009 gecesi Robert arabasına bindi. Kısa bir not bıraktı. Sonra rayların kenarına yürüdü ve o gece kendi hayatına son verdi. Futbol dünyası yıkıldı. Almanya'da binlerce kişi onu uğurlamaya geldi. Ama herkesin aklında aynı soru vardı. Nasıl oldu da kimse fark etmedi? Bugün onun anısına birçok kulüp ve vakıf mental sağlık farkındalığı için çalışmalar yapıyor. Çünkü bazen en iyi kaleciler bile kendilerini kurtaramıyor.